Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Arkadaşlar, sezon finali çekimlerinden de görüldüğü üzere Ecmel hapisten çıkıyor ve hapisten çıkar çıkmaz konağa geliyor. Sadakat Hanım'la yüzleşen Ecmel'in e, Deniz'i almak isteyeceği söylentileri var. İşte arkadaşlar, bu yüzleşme sezon finalinde olacak ve Sadakat'la Ecmel yüzleşecek. Ecmel torununu almak isteyecek. Çekimler başladı bile. Yarın ise Uzak Şehir'in sezon finalinin son çekim günü. Son çekimlerden de yeni e, kamera arkalarını sizlere ileteceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.